İşte şimdi işi bitti o Herobrine'ın. Gelsin görüşeceğiz. Neredesin Herobrine? Bu yerle bir olmuş şehrin hesabını verecek. Onun işini bitireceğiz. Ve şehrimizi de eski hayatımızı da geri alacağız.
Aynen öyle. Neredesin Herobrine? Cesaretli ol. Karşımıza çık.
Aynen öyle. Senin işini bitirmeye geldik. Öldüreceğiz seni.
Demek benim için geldiniz öyle mi? Hoş geldiniz bakalım. <laughs> Şimdiden size söyleyeyim. Bu dünyaya geldiğiniz için pişman olacaksınız. Çünkü burada öleceksiniz. Buradan çıkışınız yok.
Sen öyle san. Biz üç kişiyiz ve birbirimize çok inanıyoruz. Ayrıca silahlarımız var.
Aynen öyle. Senden korktuğumuzu mu sanıyorsun Herobrine he?
Senin işini bitireceğiz.
Demek benim işimi bitirebileceğinizi düşünüyorsunuz. Ben Herobrine'ım. Yüzyıllardır beni kimse yenemedi. Siz mi yeneceksiniz sizi küçük veletler? Gelin bakalım buraya.
Madem gelmemizi istiyorsun gösteririm o zaman sana ben gününü. Arkadaşlar bana bırakın, işini bitireceğim onun. Gel bakalım buraya. Hı!
Seni şapşal, benim sihirli güçlerime karşı koyabileceğini sandı.
Olamaz, sihirli güçlerini kullanıyor. İkimiz aynı anda kullanamaz. Onu gafil avlayalım. İkimiz de aynı anda üstüne koşmaya başlayalım. Bebek asker hazır mısın?
Ben her zaman hazırım. Gidip öldürelim şu Herobrine'i.
Gel bakalım buraya Herobrine. Hı!
<laughs> Sizi şapşallar. Benim sihirli güçlerimi çok hafife aldınız.
Oo, sırtım. Hayır olamaz. Görürsün sen.
Demek aralarında yalnız kalan ilk kişi sensin. Burada öleceksin. Bak arkadaşların yok. Şimdi seninle baş başa kaldık.
Hayır olamaz. Bırak beni. Ha, seni öldürürüm.
Hayır hayır sen değil. Ben seni öldüreceğim velet. Son duanı et bakalım. Öleceksin. <laughs> Ha, göreceksin sen. Şimdi devasa kılıcım işini bitirecek. Ha, işte bu. Birazdan kafanı indireceğim kılıcı.
Hayır olamaz. Bu da ne böyle? Dev bir kılıç. Üstüme atacak. Olamaz.
<laughs> Ölümün harika olacak.
Hayır olamaz. Bebek askerin başı dertte. Onu gafil avlamam lazım. Görürsün sen Herobrine. Şimdi benim saldıracağımı asla tahmin edemez. İşin bitti şimdi senin. Şimdi işin bitti Herobrine. Al sana. Benim kardeşimi öldürmeye çalışırsan böyle olur işte. Sen onları öldüremezsin. Ben seni öldürürüm.
He, İnanmıyorum. Herobrine'in işini bitirdin. Benim de hayatımı kurtardın.
Hı, ben Herobrine'i öldürdüm de. Hayır olamaz. Hemen oradan çekilmen lazım. Yoksa dev kılıç üstüne düşecek.
He, hayır olamaz. He, hayır. Oo.
Olamaz, ucuz kurtuldum. Eğer bu benim üstüme düşseydi beni ikiye bölerdi.
Evet, gerçekten çok ucuz yırttın. Gerçekten devasa bir kılıç yani. Şuna bak.
Evet evet, neyse ki ölmedim. Oh be.
Artık Herobrine'dan da kurtulduk. İşimiz rahat. İşini bitirdik Herobrine'in.
Evet evet, eski şehrimize geri dönebiliriz rahatlıkla.
Oo, seni velet.
Hayır olamaz Efekan, dikkat et.
Oo, al sana. He?
He, hayır olamaz zırhım.
Hı, dua et zırhın seni korudu. Yoksa şimdiye ölmüştün.
Ama sen ama sen ölmüştün. Kafanı kopardım ben senin az önce. Yanda duruyorsun işte. Nasıl olur bu, imkansız.
Seni gerizekalı, sizin karşınıza direkt çıkacağımı mı düşündün he? O benim çakma bir klonumdu. En yapay klonlarımdan, en güçsüzlerinden yani.
Peki ya sen? Sen gerçek misin he?
Bilmem, sizce gerçek miyim şapşallar?
Beni öldürmeye çalıştı. Gerçek Herobrine beni arkamdan yakalasaydı ıskalamazdı. Öldürürdü.
Söyleyin bakalım, size benden kaç tane lazım? He, söyleyin. Kaç tanemiz sizi öldürmeye yeter? Söyleyin, o kadar çıkartayım da işinizi bitireyim şimdi.
Hayır olamaz. Şimdi ayvayı yedik. Bu adam pıtır pıtır çoğalıyor oğlum. Biz çoğalamıyoruz.
Harbiden oğlum, bu kadar Herobrine'i nasıl yeneceğiz? Olamaz ya.
Önemli olan bir tanesinin işini bitirmek.
Hıa!
Oo, olamaz, sırtımdan vuruldum. Oo, hayır, gücümü kaybediyorum.
İşte yok oldu. Ondan da kurtulduk. Neredeyse yeniliyorduk. Ama bu da gerçek Herobrine değildi eminim ki.
Evet abi. Gerçek Herobrine resmen bizimle dalga geçiyor.
Evet evet, direkt karşımıza çıkmayacak. Korkaklık yapıyor korkak tavuk.
Bu iş böyle olmayacak. Gerçek Herobrine nerede saklanıyor bulmalıyız.
Evet, gerçeği nerede onu bulup onun işini bitirmeliyiz. O zaman gidip Herobrine'in mezarlığını bulalım. Nerede olduğunu bulalım onun.
Evet evet, bu sayede onun işini bitirebiliriz. Onu kılıcımla doğramak istiyorum artık.
Aynen öyle. Burada yeterince ölüm tehlikesi atlattık. Gidip o Herobrine'i bulalım. İşte mezarlık burada. Herobrine'in mezarı da bunlardan birisi olmalı. Hı?
Bebek asker dur, nereye koşuyorsun? Manyak mısın? Yavaş!
İşte Herobrine'ın mezarı bu olmalı. Kesin budur. Eminim, kesin bu mezarlık. Bir kitapta görmüştüm. Bütün mezarlıkların taşı normal ama bununki değil. Kesin Herobrine'ınki bu. Aa, görürsün sen Herobrine. İşte mezarını bulduk.
Bebek asker tek başına hareket etme, dikkat et. Başına bir iş gelebilir.
Evet oğlum, savaştığımız kişi Herobrine. Öyle normal birisi değil yani. Her an her yerden çıkabilir. Dikkatli olmamız lazım.
Onun işini bitireceğim. Ondan nefret ediyorum. Her dikkatli falan olmayacağım. Çıktığı gibi ölecek zaten.
Aa, demek öyle he. Gel bakalım buraya.
He, işte buradasın. Öldüreceğim seni.
Demek beni öldürebileceğini sanıyorsun ama yanılıyorsun. Bedenini ele geçireceğim.
Hayır olamaz. Ne oldu böyle burada? Bebek asker iyi misin?
Aniden ortalık karardı. Bir garip bir şeyler oluyor. Bebek asker iyi misin? Kardeşim bir ses ver.
Herobrine kesin bir şeyler karıştırıyor. Bebek asker ses versene oğlum, niye korkutuyorsun bizi? Hey sana diyoruz. Allah Allah, nereye kayboldu bu adam ya? Nereye kayboldu?
Demek buraya Herobrine'i öldürmeye geldiniz. Öyle mi? He?
Oğlum evet, seninle birlikte geldik zaten. Herobrine'i hep beraber öldürmeye geldik. Deli misin sen ya? Ne diyorsun? Sesine ne oldu senin?
Efekan oğlum sessiz mi olsan? Yani bunun sesi normal değil.
Eğer Herobrine'i öldürmek istiyorsanız arkadaşınızı da öldürmeniz gerekiyor. Çünkü onun bedeni artık benim bedenim.
Ne diyorsun sen bebek asker? Oğlum bak korkutmaya çalışma bizi. Yemezler oğlum. Kandırma bizi ya.
Demek her şeyi bir şaka sanıyorsun. Seni şapşal velet. Artık arkadaşının vücudunu ele geçirdim. Eğer beni öldürmek istiyorsan arkadaşın da ölür. Arkadaşınızı öldürmek istiyor musunuz? He? Onunla savaşmak istiyor musunuz? Çünkü o şu an sizinle savaşmak istiyor.
Hayır olamaz. Çık onun vücudundan. Bebek asker masum birisi. Çık ve delikanlı gibi savaş bizimle. Bir klonlarını gönderiyorsun, bir de arkadaşımızın bedenini ele geçiriyorsun. Delikanlı gibi savaş artık.
Aynen öyle. Yeter artık, bıktım senden. Düzgün savaş bizimle savaşacaksan.
Artık arkadaşınız benim elimde. Artık o da benim kölem. Anladınız mı beni? Aynı dedenizin olduğu gibi. <laughs> Fakir saldır şunlara.
Emredersin patron. <laughs> Sizi küçük veletler. Gelin bakalım buraya. Öldüreceğim sizi. İşiniz bitti sizin.
Hayır dede, ne yapıyorsun, kafayı mı yedin? Biz senin torunlarınızız. Yeter artık, yeter.
Evet ya, dedemi de serbest bırak, bebek askeri de. Yaptığın senin suç.
Eğer beni öldürmek istiyorsanız önce dedenizi öldürmeniz lazım. Sonra da biricik arkadaşınız bebek askeri. Gerçekten beni durdurmak istiyor musunuz hala? He?
Eğer Herobrine'i durdurmak istiyorsanız durduramazsınız. Çünkü öldüreceğim sizi. İmkanı yok artık. Ya Herobrine'a teslim olup siz de bir Herobrine olursunuz ya da ölürsünüz. Tercihinizi yapın. Ya da ikinizi de öldürüp Herobrine'den kurtuluruz. Ama o zaman dedemizi de öldürmüş oluruz. En yakın dostumuzu da.
Ne yapacağız oğlum biz, ne yapacağız? Of ya of. Arkadaşlar Herobrine'in bizim ailemizin içinden çıkması gerekiyor. Herobrine'den kurtulmamız için hemen kanala abone olup videoya like atar mısınız? Siz hemen abone olup like atın, biz de Herobrine'in işini bitirelim.
Evet arkadaşlar, Herobrine'in işini bitirmemiz için önce ailemizin vücudundan çıkması gerekiyor.
Ama iş çıkacak gibi durmuyor.
Bizden kurtulamayacaksınız küçük veletler. Öldüreceğiz sizi. Fakir, ne düşünüyorsun bu konuda? Saldırmaya hazır mısın he?
Evet, saldırmaya hazırım. Öldüreceğim sizi.
Hayır olamaz, yapacak bir şey yok. Herobrine'ı öldürmek için ve kendi canımızı kurtarmak için sanırım sevdiklerimizi öldürmemiz gerekiyor.
Evet kardeşim, yapacak bir şey yok. Herobrine'i öldürmek için sevdiklerimizi de öldürmemiz gerekecek. Hadi savaşmaya başlayalım.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Savaşmaya başlayalım. Sen Herobrine'e saldır. Ben de, ben de dedeme saldıracağım.
Üzgünüm bebek asker.
Sana bunu yapmak istemezdim. Hı, al sana.
Üzgünüm dede. Ben de sana bunu yapmak istemezdim. Aa!
Sizi şapşallar, kendi ellerinizle sevdiklerinizi öldürdünüz. Ben değil, siz öldürdünüz.
Hayır olamaz. Hepsi senin yüzünden. Sen yaptırttın bunları bize.
Nasıl yaparsın bunu? Bizi tuzağa düşürdü. Yine klon, yine klonlanmış.
Sizi şapşallar, beni asla yenemeyeceğinizi söylemiştim. Bu savaş burada bitmedi. Daha size çok acı çektireceğim. Benden kurtulamayacaksınız. Benden kurtulmak o kadar kolay değil.
Göreceksin sen. Senden intikamımızı çok kötü alacağım. Seni öyle bir öldüreceğim ki hayatının en büyük acılarını çekeceksin. Anladın mı beni he?
Çok hayal kuruyorsun Efekancık. Maalesef beni yenmenin bir yolu yok. Yıllardır beni kimse yenemedi. Siz de yenemeyeceksiniz. Sizi böyle oyuncak gibi oynayacağım elimde. Sonunda da ikinizin de işini bitireceğim.
Hayır, hayır olamaz. Göreceksin sen Herobrine, göreceksin. Bunların burada bitmeyecek. Senden de intikamımızı alacağız. Sen de göreceksin gününü. Sen de.